Benfica'nın Tondela'yı yendiği maçın ardından Portekiz basını Kerem Aktürkoğlu'nun sinirli bir tavrı olduğunu iddia etti. Milli oyuncunun kulübü, çıkan iddialara olay bir gönderme yaptı. Portekizli taraftarlar ise paylaşıma tepki yağdırdı. Benfica, Portekiz Süper Ligi'nde Tondela'yı evinde üç ila sıfır mağlup etti. Fenerbahçe'ye transferi gündemde olan Kerem Aktürkoğlu, yedek başladığı maça altmış yedi dakikada dahil oldu. Maçın ardından milli futbolcu için çıkan iddialar ise kısa sürede Portekiz'de gündem oldu. Öfkeli duruyor, Portekiz basını maçın ardından Kerem Aktürkoğlu için çarpıcı iddialarda bulundu. Milli futbolcunun müsabakada oldukça sinirli olduğunun gözlemlendiği ifade edildi. Ayrıca maçın ardından Kerem'in öfkeyle topa vurduğu iddia edilen görüntüler servis edildi ve milli oyununun gergin bir ruh hali olduğu savunuldu. Benfica'dan Kerem'le ilgili söz konusu yorumlara olay bir yanıt geldi. T S I iki elli üçte paylaşım yapan Portekiz ekibi, Aktürkoğlu çok sinirliydi dedi ve milli futbolcunun maça girerken gülümsediği anları paylaştı ve çıkan haberleri tiye aldı. Ancak Benfica'nın bu paylaşımı kendi taraftarlarını çileden çıkardı ve binlerce olumsuz yoruma sebep oldu.